Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere uygun fiyatlı, böyle yazın yapabileceğiniz tertemiz parlak bir makyaj yapacağız. Hemen geçelim. Ben bu tarz makyajlarda daha çok böyle sıkı bir at kuyruğu ya da bir topuz veya arkaya doğru taranmış saçları daha çok seviyorum. Genelde topuz yapılıyor ya da böyle topuz yapıp şuradan bir parçayı böyle yandan da tel tokalayabilirsiniz. Tamamen size kalmış ya da örgülü modelleri de tercih edebilirsiniz ama dağınık saçları pek sevmiyorum. O yüzden saçlarımı bu şekilde topladım. Topuz yapmakla bu tarz bir saç yapmak arasında kaldım ama değişiklik olsun istedim. Tüm makyaj malzemelerimin hepsi bunun içinde. Çok makyaj yapan birisi olmadım ama makyaj yapma aşamasını seviyorum. Bence çok eğlenceli. İlk olarak saçımı şu tel tel, bakın şu bebek saçlarım, saçlarımı açık kullandığım için gerçekten beni rahatsız etmeye başladı. O yüzden onları Dermokil'in bu vaksıyla, normalde bu kaş vaksı ama saç vaksım ya da köpüğüm olmadığı için bunu kullanacağım. Çok az bir miktar alıp saçımın buralarını böyle gerdireceğim ki daha sıkı ve temiz bir görüntü olması için. Şöyle kaş fırçasıyla da bunu yapabilirsiniz. Bunun markası Dermokil, oldukça uygun fiyatlı, Şok Market'te bulabilirsiniz. Bu arada yapacağım tüm, yani yaptığım makyajda kullandığım tüm ürünler uygun fiyatlı olacak. Onlara başta söyleyeyim. Şimdi aslında bunu ince bir tarakla da yapabilirdim ama neyse. Önce bu şekilde bir güzel saçımızı arkaya doğru, aradaki farkı görüyor musunuz? Bu arada bunu bu kaş vaksıyla saçı sabitlemeyi inanın kendi kendime böyle bir yapayım dedim, olacak mı olmayacak mı, ve gerçekten bayağı işe yarıyormuş. Eğer sizin de saç köpüğünüz ya da saç jöleniz falan yoksa bence bu şekilde de gayet güzel oluyor. Saçımı taradıktan sonra şimdi kaşlarıma geçiyorum. Aynı şekilde kaşlarımı da yukarı doğru sabitliyorum. Ben bu Pro V markasına ait olan <coughs> güneş kremini kullanıyorum. Bunu çok eskiden sivilce tedavisi görürken almıştım. Çok sıvı bir yapısı yok. Sür-, sürümü birazcık zor. O yüzden almanızı pek tavsiye etmem. Onun yerine siz kendinize uygun bir Güneş kremi tercih edebilirsiniz. Benim başka güneş kremim olmadığı için aslında çok aldım şu an bile. Dediğim gibi bu güneş kremi birazcık zor yediriliyor. Siz de zaten gördünüz. Flormar'ın bu küçük concealer diye geçiyor. Bunu kullanacağım. Aslında güneş kreminiz parlaksa, yani inceyse, böyle kolay sürülen bir güneş kreminiz varsa bence hiç yüzünüze ekstra bir şey sürmenize de gerek yok. Çünkü bu makyaj ince tabakalı ve parlak bir makyaj olacağı için ekstra allıkla, highlighterla onu dengel-, dengeleyebilirsiniz. Fakat benim güneş kremim çok katı olduğu için ince tabakalı simli böyle concealer yazıyor ama bu birazcık ne olduğunu tam anlayamadım bir ürün. Bu şekilde üstüne parlatmak için cildimi bunu kullanacağım. Yalnız ben niye ürünleri bu kadar çok alıyorum? Şuradaki peçeteyle birazcık silelim. Beauty'nin bu kapatıcısını kullanacağım. Zaten tek kullandığım kapatıcı bu benim. Çok az bir miktar alacağım. Şu kadar. Ve şuradaki pütür. Evet, üç tane. Bunu yıllar önce markası Revelation indirimden almıştım. Bunu normal bir kozmetikçiden. Bunu da sanırım A yüz bire gelmişti. Kasanın yanından aldım bunu. Bu aslında allık ama bunu far paleti olarak da kullanabilirim. Ama şimdi gözlerime toprak rengini süreceğim. Ardından şu simli sarıyı da alıp göz pınarlarıma Koyu kahverengi alıp gözlerimi daha yukarıda göstermek için ince bir çizgi çekiyorum. Evet, bakın gördünüz, gözlerim böyle daha yukarıda gözüküyor. Ee, dün baktım sanırım üç yüz T L'ydi. Onun yerine başka bir marka kullanın. Şu kısma böyle kremalı, hepsi uygun fiyatlı. Dediğim gibi yine Biolis'in bu. Bu şekilde bayağı yağlı bir ürünü. Bundan daha sonra bu far paletinden ortadaki pembeyi alıp üstünden geçiyorum. Tek kullanmış olduğum bu Maybelline'in Over the Top adlı siyah maskarasını sürüyorum. Makyajımın bitmiş hali bu şekildeydi. Bence gayet temiz ve olabildiğince az ürün kullandık. Ben çok beğendim ve hepsi oldukça uygun fiyatlı. Sizler de bu makyajı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.